Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni yeni sezonun yepyeni videosunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni sezonda Emanet dizisi çok güzel sahneleriyle, çok güzel o dizi oyuncularıyla, performanslarıyla geri dönüyor. Tam ekranlara dönen Emanet dizisi muhteşem sahneleriyle bizleri sevindirmeye devam edecek. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Emanet dizi setinde yeni çok güzel sahneler göreceksiniz. Yeni aşk sahneleri göreceğiz. Bakalım yeni sezonda Sıla ve Halil'i neler